İyi misin? Ne yaptın sana? Ne yaptın?
Yusuf amca.
Gel lan buraya, zaten senin yüzünden oldu.
Bırak beni, bırak.
Şşt, sakın yaklaşayım deme. Şerefsizim seni de harcarım.
Melek teyze sen Yusuf amcayı iyileştir. Ona bir şey olmasın.
Hakkı! Hakkı! İyi misin? İyi misin?
Ne yaptın baba? Ya ona bir şey olsaydı?
Kapa çeneni. Zaten ne olduysa senin yüzünden oldu. Baş belası hergele.
Ben ne yaptım ki?
Evden kaçtın bak başımıza neler geldi. Adam gibi oturaydın böyle mi olurdu? Kes ağlamayı. Eğer o herife bir şey olursa tek sorumlusu sensin, anladın mı? Veririm seni polislere, köpeklerine yem ederler. Köpeklere yem olmak istiyor musun lan? Ha?
Hayır.
O zaman bundan sonra hiçbir zaman sözümden çıkmayacaksın, anladın mı? Yürü şimdi. Taş arabası yürü.